Arkadaşlar, acaba bu sene Noel Baba bizim yanımıza da gelecek mi? Bize oyuncaklar getirecek mi? Çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun Damla Su?
Evet.
Birileri beni mi çağırdı? Ha ha ha. Noel Baba uslu duran çocukların yanına her sene gider ve onlara hediyeler getirir. Ho ho ho.
İnanmıyorum. Noel Baba gelmiş. Yaşasın, yaşasın.
İşte şimdi hediyelerinizi vereceğim. Ho ho ho. Ho ho ho. Bu senin baykuş kız. Güle güle kullan. Ho ho ho.
Teşekkür ederim Noel Baba. Çok güzel bir tarak bu.
Bu senin kedi çocuk. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim Noel Baba. Çok güzel bu araba.
İşte bu da senin hediyen kertenkele çocuk.
Yaşasın, yaşasın. Çok güzel bir hediye Noel Baba. Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın çocuklar. Ve sakın uslu durmayı unutmayın. Seneye görüşürüz.
Hey hey Noel Baba, beni unuttun, beni unuttun.
Seni unutmadım ay kızı. Sen bütün sene yaramazlık yaptığın için sana hiçbir şey getirmedim.
Ama nasıl olur? Ben de hediye istiyordum. Ben de, ben de.
Dur o zaman, heybemde tam sana göre bir hediye var. Bekle çıkarayım şimdi. Al işte senin hediyen de bu.
Ya nasıl olur? Bana portakal mı kaldı ya? Onlar oyuncaklar, bana portakal. Şuna bakar mısın ya?
Yaramazlık yapan çocuklara işte böyle portakal veririm ben. Seneye uslu durursan sen de oyuncaklar alabilirsin. Hoşça kalın çocuklar. Görüşürüz.
Hoşça kal Noel Baba. İyi seneler.